Ulan ulan. Kuzu nerede?
Kuzu arabayla sana yardıma gelmeye çalışıyor.
Kuzu nerede? Abi arabaya ne işi var? Orada zaten şeyler var.
Geçmiş olsun.
Oyunun ayarına sokayım ya.
<laughs>
Kuzu nasıl öldü lan?
Kuzu şeyden düştü.
Bir sağ karakter direkten tutmadı atlayıp.
Aydınlatma direğine tırmanmaya çalışırken öldü.
Ondan sonra tırmanamıyorsa niye yıkıyorsun abi direği ya?
Of. Selamünaleyküm.
Allah Allah. Kuzu beraber gidelim. Kuzu ölüyoruz lan. Kuzu etti bize. 2 dakika savaş geliyorum ben.
Of, aşağı düşürdüm kuzu beni. Ama tırmanırken yakalarım.
Nasıl kaptı lan? Beraber gidelim kuzu.
Tamam.
İşaret fişeğim yok ki abi.
Evet Sercan, o kaçış zamanı.
Ayda.
Kaçarak ya kaçarak öl ya durarak öl. Tercih senin.
Kaç lan kaç. <laughs>
Aşağı düşüyorum lan.
Hayır. <laughs>
<laughs> Pazara gittik resmen.
Reis neredesin? Kuzu bekle geliyorum kuzu. Saldırma.
Vay hocam sen ölmedin, ben sen öldün diye bıraktım ha.
Ayıpsın abi.
Işık tutan nasıl aldın ya?
Benim yanımda ne yapıyorsun sen ya? Burası yasak böyle ya. Şimdi avcıyı avlayalım.
Ayda.
Amına koyayım her şeyimi aldın elimden ha. <laughs>
Nereye gidiyorsun? Kaçma. Kaçma. Kuzu da fırsatçı ha.
Anasını.
Arkadan bizim ini kesiyor.
Kuzu oğlum adam paket ediyor, sen orada ne yapıyorsun ya? İkimiz niye saldırmıyoruz kuzucuğum?
Kuzu ini kesti.
İyice amatörleşmişiz ha. Allah. Zaten amatördük. Kuzu bekle kuzu geliyorum bekle.
Oğlum ne biçim aşağı düşüyorum ya.
Kuzu. Ya başlayacağım ha.
Lan ne oluyor? Buraya girdim ben.
Kuzu bekle kuzu geliyorum.
Kuzu sen misin bu?
Allah.
Ha.
Ha.
Tehlike çanları sizin için çalıyor beyler.
Oğlum daha bir tane in öldürmeden.
Son tehlike canında tokatlayayım seni ya abi.
Vay hocam kaçmıyorsun kafa kafaya ya. Gel.
Gel.
Of.
<laughs> Fena vurdu ha.
Ne çarptı araba be. Neyse orduya bırak. Sizin işinizi orduma bırakıyorum. Kovalayın. <laughs> Bu kim? Kuzu mu? Kuzu kaçamazsın öyle oğlum. <laughs> Hocam gel kurtar gel.
Ya direkteydim, nasıl öldüm ben?
Geliyorum. Kuzu.
Direkten
Geliyorum bekle.
Gel gel abi.
çıkamadın ki direğe. Tırmandın.
Yok ya, tuttum direği ya.
Hocam ne yapıyorsunuz lan burada? Hayda.
At fişeği kaldır beni abi. Hiç panik yapma. Fişeği kat kaldır beni abi.
Hayda.
<laughs>
<laughs>
Oğlum biz niye böyle inek gibi oynadık lan?
Ne bileyim ya.
Hadi ben neyse tamam. Hadi ben neyse de.
Isınma olsun.
Ben neyse de sana ne oluyor?
Neyse. Isınma ısınma.
Baksana adam bir daha bir tane in öldüremedik.
<laughs>